Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu bir ülke nasıl yok olur, bir ülke yöneticisi nasıl yok edilirin hikayesi. Çok üzülerek e, konuşuyorum. Cidden e, bu haberleri falan toplayınca içim cız etti. Dünyada beni en çok e, böyle mutlu eden, gezerken huzurlu dolaştığım, insanları, tabiatı beni en çok etkileyen ülkelerden biri de Ukrayna'dır. Ve Ukrayna halkı tıpkı Türkiye'deki e, bir hırsız belediye başkanı, bir hırsız siyasetçinin belediye başkanı seçilmesi sırasında yürütülen ağır yoğun algı yönetim propagandası sayesinde bir tane soytarı tutup Cumhurbaşkanı yaptı. Tarih bilmez, siyaset bilmez, devletler arası ilişkileri bilmez. Adamın tek özelliği soytarı. Yani gösteri yapıyor. Soytarı eğlendiriyor. Eğlendiriyor insanları. Ve bu soytarının adı Zelenski'ydi. Volodymyr Zelenskiy. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı seçildiğinde bu ülkenin nüfusu kırk bir milyondu. Ve seçildiğinin üzerinden işte neredeyse dört yıl geçti. Şu anda ülkenin nüfusu yarı yarıya düştü. Maalesef. Bu bütün, yani şu anda beni dinleyen, dinlemeyen herkese ders olmalı. Bir düşün, bakın bir çoban alırken bile çobanın, yani köydeki koyunlarımızı, davarlarımızı gütmeye bir çoban ararken bile çobanlık vasıflarını ararız. Adam otlatabilir mi davarı, otlatamaz mı? Bir arabayla trafiğe çıktığımızda devlet ne diyor bize trafik e, jandarması ve polisi? Kardeş, senin sürücü belgen var mı? Sen sürebiliyor musun? Ve Ukrayna sürücü belgesi olmayan bir otobüsü düşünün. Otobüsün şoför koltuğunda oturmuş sürücü belgesiz yokuş aşağı otobüsü süren bir şoför gibi düşünün. Ukrayna öyle oldu. Zelenskiy yokuş aşağı, çünkü Rus aşağıda açmış ağzını bekliyor, tuzak kurmuş. Zaten toprakların bir kısmını Kırım'ı işgal etmiş. Donbas'ta orada burada bir iç çatışmalar çıkarıyor. Ve Ukrayna halkı Batı'nın, küreselcilerin aktif propagandalarına kanıp kendi ülkelerini kendileri mahvettiler. Yani bunu suçu Putin'de falan aramayalım. Ukrayna'nın bu hale gelmesinin sebebi Ukrayna'nın yönetim koltuğuna bir soytarı oturtmalarından kaynaklanıyor.
Arkadaşlar Ukrayna'nın ben şimdi şey devlet bütçesini falan takip ediyorum. Savaşta nedir, ne değildir, nereye kadar harcadılar, neye ihtiyaçları var. Bunlar önemli şeyler. Yani siz işte vurdu vurdu kırdı değil. O vurdu vurduya ma- lojistik malzeme, o askere yiyecek, sigara, içecek su götürecek ne lojistiğe ihtiyaç vardı. O lojistik neyle olur? Parayla. O zaman o ülkenin devlet bütçesini çok iyi incelemek lazım. Siz Türkiye'deki televizyonlarda çıkan o gazeteciler falan bakmayın. Ezbere değil. Rakamlar sizi gerçeğe götürür. iki bin yirmi altı yılı devlet e, bütçe tasarısını okudum. İçim yandı, içim koptu. Şimdi o bütçe tasarısında diyor ki bir Eylül itibariyle ülkede kayıtlı nüfus sayısı yirmi sekiz milyon yedi yüz bin. kırk bir milyon nerede? Ayrıca Ukrayna Sosyal Politika Bakanlığı üç milyon yedi yüz bin kişinin ülke içerisinde yerinden koparılmış, yani iç göç yaşamış diyor. Ve bu şahısların tamamı çatışmaların yaşandığı bölgelerden arkalara doğru kaçan insanlar, göç eden insanlar. Arkadaşlar, e, hafızam beni yanıltmıyorsa yirmi dört yılının Mart veya Nisan ayındaydı. I M F verilerine atıfta yapılan bir değerlendirmede şöyle demişti. Ülke nüfusu otuz üç nokta üç milyona düştü demişti iki bin yirmi dörtte. Şimdi yirmi sekiz nokta yedi. Aşağı yukarı otuz üç buçuk diyelim, yirmi sekiz nokta yirmi sekiz buçuk diyelim. beş milyon daha bir yılda beş milyon insan daha kaçmış ülkeden. Ve tabii sadece beş milyon değil, bunun ne kadarı öldü? İki tarafından rakamları doğruyu söylemiyor. Ama iki taraftan da en az bir milyon asker görev dışı kaldı. Öldü, sakat kaldı, yaralandı. bir milyon Rusya'dan en az, bir milyon Ukrayna'dan. Son Ukrayna'nın bu e, demografik e, rakamlarına baktım, inanılmaz bir gerileme yaşıyor. Ve bu son üç yılda arkadaşlar ülkenin yarısı kayboldu. Ha işte geçenlerde sosyal medyada düştü. Ukraynalı bir mülteci Amerika'da trende veya tramvayda işte bir tane şey tarafından, Amerikalı kriminal bir tip tarafından kızcağız boğazı kesilerek öldürülüyor. Ne namusları kaldı ne çocukları, organ tüccarları, binlerce Ukraynalı çocuk kayıp, on binlerce çocuk kayıp. Rusların alıp kaçırdıkları.
Ukrayna'nın bu hale gelmesinin sebebi Ukraynalılardır. Allah korusun Türkiye'de eğer seçmende o aklı selim olmasaydı, çok net söylüyorum, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel ikilisi ülkemizi çok daha kötüye götürecekti. Türkiye, çok net söylüyorum, dörde bölünecekti. İstanbul'da bir Vatikan gibi Ortodoks Vatikanı kurulacaktı. Doğu Anadolu Ermeniler bırakılacaktı. Önce Kürtler sözde ama sonra Ermeniler orada hak iddia edip Ermeni ve Kürt çatışması çıkacaktı. Karadeniz'e sıçrayacaktı. Hatta ve hatta şaşıracaksınız, Gürcistan'ın haberi yok. Bizim Karadeniz'in ta Rize'ye kadar olan kısmı Gürcistan'a bırakılacaktı. Vereceklerdi küreselciler eğer Gürcistan'da da küreselciler kazansaydı. Ege ve Akdeniz, özellikle Ege Yunanlara bırakılacaktı. Böyle ülke tam Kurtuluş Savaşı dönemine gelecekti. Bununla ilgili The Telegraph'ın güzel bir yorumu vardı geçtiğimiz aylarda. Analizi daha doğrusu. Diyor ki özellikle genç kadınların kitlesel şekilde yurt dışına çıkması ülke için yalnızca bir beyin göçü değil, aynı zamanda uzun vadeli bir demografik bomba niteliğini taşıyor diye bir analizi vardı. Gerçekten öyle. Çok o kızcağızlar gidecekler. Gittikleri ülkede ayakta tutunmaya çalışacaklar. Çoğu evlenecek. Ve ülkelerine geri dönemeyecek. Geri dönenlerin babası Türk, babası Alman, babası Afrikalı, babası Amerikalı, babası Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde. Ne olur? Yekpare olan Ukrayna demografisi kırk pare, kırk paraya bölünecek. Ve şimdi benim tahminim arkadaşlar, barış gelse bile Ukrayna'nın nüfusu otuz beş milyonu bulması imkansız. İmkansız. Çünkü paramparça oldu. Bir ülkenin yarısı gitti ve dünyanın her tarafına dağıldılar. Türkiye'deki gibi yaşayamıyorlar İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da. Türkiye Allah razı olsun bizim devlet yöneticilerinden. Ukraynalıların bir arada getto halinde yaşamasına, kültürlerini, değerlerini korumasını sağlayacak bir getto yaşamı sundu Türkiye onlara. Fransa'da öyle değil, Almanya'da, hele Hollanda'da hiç değil.
Siz siz olun. Düşmanınız olsa dahi nefret ettiğiniz veya hiçbir yani siyasi varlığını dahi haz etmediğiniz bir yapının başında tarih, kültür, siyaset bilinci olan biri varsa ve sizin sempati duyduğunuz siyaseti hareketin başında Zelenskiy gibi, İmamoğlu gibiler varsa kendi adamınız değil, nefret ettiğiniz adam seçin. Çünkü en azından sizin ülkenizi korur. Belki ülkenizi iflasa götürebilir ama ülkenizi şey yapmaz. Paramparça etmez. Maalesef Ukrayna diye bir yer önümüzdeki yıllarda çok ciddi sorunlar yaşayacak ve Ukrayna artık eski Ukrayna olması imkansız. Ve gün geçtikçe önümüzdeki on yıl içerisinde Ukrayna nüfusu otuz milyon altına da düşecektir. Yazık, çok yazık. Hoşça kalın.